Hepinize merhaba arkadaşlar. Toka Boka seri istemişsiniz. Ben de bu videoyu yapacağım. Eğer bu videoyu beğen, şöyle bir şey küçük bir isteğim var. Like atın ve abone olun. Ne olur. 1 milyon abone olacağım. Ne olur. Hadi videoya başlayalım. Abim unutmuş. Ne yapıyor? Abi. Televizyonu kapatırım. Abi. Hı? Ne oldu? Ben çok acıktım. Ne yapayım? Mutfakta bir şeyler. Dolaptan bir şey aç. Şu haberleri de açık kalmış, kapatalım. Çantam da burada ya. Yumurta var. Yumurta yer misin? Hayır. Şu peynir. Peynir yiyebilirim aslında. Gel hadi. Geliyorum. Yam yam yam. Yedin mi? Yedim. Çok güzel. Hadi yatağa. Ben uyuyorum. Ben de uyuyayım.
Şu anda ve sonradan güneş, ay uyanmış bir durumda değildi. Ay gitmişti. Bir tane ev gelmiş. Gelmiş. Şu ev bir boşluktu. Bir boş bir evdi. Bu da bir boşluk. Bir sanar. Sadece bir televizyon vardı. Dolapta bitmiş şerefçi. Üstümü çıkarmıyor. Birinci. Vın vın araba. Neyse. Biraz televizyon izleyeyim bari. Şöyle bir radyo izleyeyim.
Neyse kapatayım. Kardeşim. Ah kardeşim. Allah Allah. Uyanmıyorum. Neyse bu tişörtü de atalım. Neyse ya. İkinci bölüm gelirse bu kadar. Videonun devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Halit Can ailesi ölmez, bu savaş bitmez.